Arkadaşlar. Hani haberiniz yoktu da. Ben biraz mutlu oldum. Ne bileyim. Çakımı buldum. Çakıyı kaybettim. Nerede? Fatma orada. Raki de orada. Az önce Garip de buradaydı. Şşt, benimki. Bu da ayrı bir dert. Hani manzara desen mezarlık. Yani buradan yalan söylemeyeyim, abartmayayım. Biraz kenara geçersem. Evet, şu sırayı takip ettiğimizde tam görmüyordur da rahmetli babamın mezarı da orada. İşte o da çok seferdi çayı. Bugün de ben de biraz mutlu oldum. Garibi çok iyi gördüm. Allah'a çok şükürler olsun. Kaç gündür kafamda takıntılıyım. İşte ne bileyim. Şu gariplerin hepsine tekrardan bir ilaç şeyi verdim. Necla'ya vermedim. Necla'ya verdim, Fatma'ya vermedim. Fatma daha biraz bekleyecek. Onun dışında işte olur ya. Ramazan girdi gireli gündüz çay içmiyorum yani, Allah affetsin. Tutanlar da kusura bakmasınlar. Böyle özendirir gibi olmuyor, imrendirir gibi de. İftara yakın bir zaman zaten. Akşam içiyorsunuz biz çay. Hazır fırsat varken ben bir çay demleyeyim dedim. Arabalar geliyor, onun için videoyu durdurdum. Raki! Oğlum Raki! Senin yeni videolarını da yayınlamadık. Hala beklemedeyiz. Ama vücudum çok şükür kurudu. Bugün hem parazitini verdim iç hem de dış yaptım. Seni yerim ben, seni yerim, seni yerim. Pazar gününe kadar bir takıl bakalım da. Bakalım. Yani yavaş yavaş şey yok. Hastalık durdu. Bundan sonrası iyileşme süreci. İnşallah onu da atlatacağız. Atlatacağız, atlatacağız. Yani zaten biz ne bileyim. Yerim ben seni, yerim ben seni. Durdurayım oğlum ya. Ondan sonra sayfaya millet şey yapıyor ya. Bakıyorlar öyle hasta hayvan görüyorlar. Bilmem ne görüyorlar. İşte ne bileyim bazen işte şey yapıyorum ben. Takip isteği gönderiyorum. Onu bile kabul etmiyorlar. Niye? Acaba bu bizden bir şey ister mi? Acaba işte ne bileyim bizden özelimize bir şey yazar mı? Şunu yapar mı? İnsanlar da haklı. Bana da geliyor bazen böyle teklifler. İşte bir bakıyorsunuz hiç tanımadığınız bir insan koymuş oraya bir tanesini. A veya B. Sonuçta bunların üzerinden geçinen çok. Allah yedirmesin, ben onu bilir onu söylerim. Hemen yok 50 liraya ihtiyacım var, yok 100 liraya ihtiyacım var.
Etrafında ne kadar takip herkese yazıyor. Herhalde birini de düşürüyordur. Mutlaka düşürüyordur ki işte bunu çok yapan var. Hani bizi de onlarla karıştırıyorlardır. Bizim hiç kimseden bir Allah'a çok şükür bir talebimiz olmaz. Bir tek talebimiz YouTube. Abone olmanız. Bir de işte bu annelerimizden dolayı bir mama desteği. Kuru veya yaş. Artık gönlünüzde ne koparsa. Hani bilen olur, bilmeyen olur. Elin oğlu 1 kilo istiyor, ben 2 kilo isterim. Yalan söyleyeyim. 1 kilo nedir kardeşim Allah? 2 kilo gönder. Ondan sonra istersen bir paket gönder. İstersen bir kutu mama gönder. Veya hediye çeki olarak ver, biz onu mamaya çeviririz. Ne bileyim sayfadan. Daha önce yaptım, gene yaparım. Allah'ın izniyle getirir bunlara yedirir. Hani diyeceğim. Ya ondan sonra bir şey oluyor ya. Ama şeydir yani. Biz dikkat çekmeye çalışıyoruz. İşte sizin ne bileyim bir şekilde o insanları alıştırmaya çalışıyoruz. Ama onlar hep istiyor ki sayfada işte oynayan yavrular olsun. Oynayan bebekler olsun. Anneler oynasınlar. Köpekler değişik değişik şeyler yapsın da. İşte buyur. Bak bunları anlayabilene, bilene bu hayvanın vefası bu. Bu hayvanın sevdası, yani sevgisi, bu hayvanın teşekkürü yani. Yani hayvan diyorsun geçiyorsun ama Allah bunlara öyle bir şey vermiş ki, his dünyası vermiş ki. Bunlar çoğu şeyi biliyorlar, anlıyorlar. Yani ne yapsın? Buyur işte. Olsun. Ben seni seviyorum. Hem çoğu kişi de seviyor. Ha, bazı insanımız da var işte. Ha, biz onlar için de ne diyoruz? Kibirle yaklaşma, ön yargılarınla kalırsın. Egonu dışarıda bırak, anın hazını kaçırırsın. İşte her şey ister kurgu de, ister senaryo de, ister montaj de, ister şu de. Bizde hiçbir şey yok. Her şey doğaçlama. Beynimizde ne varsa, aklımıza ne geliyorsa o an için onu vererek işte güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. YouTube, Serhat Yiğit. Abone ol. Takip et, izle, paylaş, yorum yap. Ne bileyim. Yani katkın olacak bunlar yani. Bunlar bana olmayacak. Ha işte ben bu YouTube'a abone olarak insanlardan ne bekliyoruz? Bu benim geleceğe dair her zaman söylüyorum. Şu an tam şeklini vermedim ama zamanla şekil alacak olan. İşte ne bileyim. Çiftlik gibi bir yer kuracağım. Mümkün olduğu kadar işte bu tür dağ başında bazı tedavileri yapacağım. Değil mi? Olur ya, dara düşmüş bir hayvan olur. Alırım onu orada bakarım. Yardım ederim. İşte ne bileyim ileride yalana gerek yok. Bu bağ, bahçe, çiftlik. Şimdi hayvancılık diyeceğim, bir vegan çıkar oradan der ki ooo, yapmayın. Öyle şeyler yapmayın. İşte onun gibi bir şey olabilir. İşte ne bileyim o zamanlarda işte bu yaptığım çevreyi bir şekilde şey yapacağım ben. İşte ne bileyim.
Ya bu ne diyeyim? İleride bir benim kendi şahsım adına işte bu döngünün dönmesi için bu YouTube'un aboneliği de yetmediği yerlerde ki yetmeyecektir. O YouTube'da o kadar hani şey değil yani. Bilmiyorum tabii. <laughs> Abone sayımız milyonlara ulaşırsa o zaman paraya para demem hacı. Hiç öyle bağ bahçeymiş, <laughs> boktu püsürmüş uğraşılmaz ya. <laughs> Açarım bir tane şöyle yer. Onlar oynasın orada, ben seyrederim ya. Ama işte kolay değil öyle her şey yani. Hayaller Paris, gerçekler <laughs> Ankara diyelim. Yani şey değil ya. Olursa inşallah. Çayım kaynamak üzere bu arada arkadaşlar. İşte orada ne bileyim bir iletişim alanı olur, bizim bir çevre olur. İşte buradaki yaptığımız şeyler benim kendi açımdan itibarımdır benim. Ha işte o zaman da gene mezarlık devriyesi mi kalır, başka bir şey mi olur? Mezarlık devriyesi diye çiftlik ismi mi olur lan? Yere git! Manyak mısın? Soframızda yiyeceğiz. Belki bize ürün göndereceksin. Sen ne bileyim et üreteceksin, süt üreteceksin, yoğurt, yumurta bilmem ne bileyim. Böyle şeyler yapacaksın. Böyle bir fikrim var. O zaman da yaparız ya. Ama benden de ne çıkar ki yani? Şirin pati çıkmaz yani. Ne bileyim o pati, bu pati, şu pati, bilmem ne pati çıkmaz yani. Ne bileyim Serhat'ın yeri olabilir. Olabilir ya, ileride bakarız. Hele o günler gelsin de Allah kerim. Raki gel, sıkıldım mı ya? Gel ya. Bir iki bebek bulmak lazım yoksa millet bu videoyu seyretmez. <laughs> Neyse çay içeceğim ben gençler. Sıkıldığınız yere kadar izlersiniz. Anladığınızı anlarsınız. Meramımızı bilmem neyimizi. Bu arada yemlik de var. Bilen bilir zaten. Ben gene de olur. Çakıyı aşağıda bıraktım. Bunu da çıkarayım hazır. Ölümdeymişken evet çıkarttık. Yani işte böyle. YouTube Serhat Yiğit. Abone olmayı unutmayın.